Merhaba arkadaşlar, 18 Haziran günü TYT denememizle beraberiz. Hemen 10. sorudan başlayalım. 10. soruda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır demiş parça. Bakıyoruz. Oyunun beni bu kadar çok etkileyeceğini tahmin etmemiştim. Sahnede yayılan duyguları ben de tüm izleyici de yoğun olarak hissetti. Bunun için oyunu değerlendirirken sarsıcı kelimesini kullanıyorum. Ayrıca metnin sağlamlığı ve diyalogların akışı izleyiciyi oyunun içine çekiyor. Öyle ki 75 dakikanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsunuz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar buraya. İkinci cümlede ben de tüm izleyici de yoğun olarak hissetti diyor. Ben de o da hissetti manasında. Şurada arkadaşlar eğer birinci kişi kullanıldıysa, birinci kişi ve ikinci kişi veya birinci kişi ve üçüncü kişi kullanıldıysa yüklemin birinci çoğul olması gerekiyor. Ben de tüm izleyici de yoğun olarak hissettik demesi gerekiyor. Bir özne yüklem uyumsuzluğu var burada arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa olur. Hemen geçiyorum 11. soruya. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Bakıyoruz, tropikal iklim kuşağında demiş. Kuşak aslında ünsüz değişimi gitti hemen arkadaşlar. Aynı zamanda şuradaki N kaynaştırmadır arkadaşlar. O da gitti. İstisna olarak D'da bulunma haleki ve dendan ayrılma halekinden önce de bulunabilir. Aynı zamanda şurada giderilmesindeki SSA da arkadaşlar. Onu da kaynaştırma. Probleminin dediğimizde arkadaşlar şurada kaynaştırmamız var. Ünlü daralması, ünsüz benzeşmesi, ünlü düşmesi kaldı. Bakıyoruz ünlü daralmasına. Hemen oynamak demiş arkadaşlar. Oynamak daralmadır. Aynı zamanda oyundur. Ünlü düşmesi vardır. Ünsüz benzeşmesi gördüğümüz gibi yani PÇTK'nin bir araya gelme şekli burada arkadaşlar. Fıstıkçı Şahab'ı görmüyoruz. 11. sorumuzun cevabı Adana. Hemen geçiyoruz 12. sorumuza. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? İkilemeler ayrı, pekiştirmeli sözler bitişik yazılır demiş. Art arda burada, şurada az çok, burada sapasağlam, düpedüz, içten içe. Şimdi içten içe ikilemedir, ayrı yazılır. Düpedüz pekiştirmedir, bitişik yazılır. Sapasağlam pekiştirmedir, bitişik yazılır. Az çok da arkadaşlar ikilemedir, ayrı yazılır. Art arda gördüğünüz gibi arada bir MPRS yok. Bu art arda ikileme şeklindedir ve ayrı yazılması gerekiyor. O nedenle cevabımız Adana olur.
Hemen 13'e geçiyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde yazım yanlışı vardır? İshak Paşa Sarayı'nın temelleri 1685 yılında atılmıştır. Saray 99 yıl sonra 1784'te tamamlanmıştır. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinin 7 kilometre güneydoğusunda bulunur. Hiç okumaya gerek yok. Şurada bakın ilçe var. Ben daha önce de size söylemiştim. İl, ilçe, belde, bucak, kasaba, köy arkadaşlar. Özel isme dahil olmadığı için küçük harfle başlar. Meydan, cadde, bulvar, sokak, mahalle büyük harfle başlardı. O yüzden cevabımız arkadaşlar 3 olur, Ceyhan. Hemen geçiyoruz 14 numaralı cümleye. Bu parçadaki numaralanmış ayraçlardan hangisine noktalı virgül getirilmelidir demiş. Neydi noktalı virgül? Virgülün yardımcısıydı değil mi? Virgülün çok olduğu yerde yüklemleri veya özneyi ayırmada kullanabiliyoruz. Döner kanat diyebileceğimiz pervanelerle havada kalan helikopter çok yönlü ve şaşırtıcı bir taşıt. Zaten mekanizması da uçağa göre hayli karmaşık demiş. Buraya kadar bir cümle var. Ne karmaşıkmış arkadaşlar? Mekanizması karmaşıkmış. Bakıyoruz. Döner kanat diyebileceğimiz pervanelerle havada kalan helikopter dediğimizde arkadaşlar burada öznemiz şurası. Şuraya kadar özne. Özneye ayırmada burada virgülü koyduk. Virgülün ikinci görevidir bu. Virgülü koyduk. Çok yönlü ve şaşırtıcı bir taşıt. Zaten mekanizması da uçağa göre hayli karmaşık demiş. Şimdi arkadaşlar buraya virgül koyduğum için benim şuraya 2 numaralı cümleye virgül getirmem mantıksız oluyor. Çünkü ben burada özneye ayırdım. Burada da noktalı virgül getirmem lazım ki cümlede karışıklık olmasın. Diğerlerine baktığımızda 3 yönde de hareket edebilmesi, havada asılı durabilmesi derken peşi sıra kelimeleri ayırıyor virgül. Daha sonra bakıyoruz. Uçaklarla gerçekleştirilemeyen görevlerde kullanılıyor. Nokta. Bu durum virgül helikopterin herhangi bir pistte gereksinim duymasıyla da ilgili demiş. Burada da virgülümüz oluyor arkadaşlar gördüğümüz üzere. Dediğim gibi arkadaşlar baktığımızda 2 numaralı cümlemize bizim noktalı virgül gelmesi şarttır. Başka bir şekilde olmuyor. Yoksa cümlede karışıklık meydana geliyor. Geçiyoruz hemen 15. soruya. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi kullanıldığı yere uygun değildir demiş. Bakıyoruz, doğayı telaşlandırmak imkansız. Yağmurun yağışı, güneşin doğuşu, rüzgarın esişi demiş arkadaşlar.
Gördüğümüz gibi 3 nokta koymuş. Evet, bir yüklem olmadığı için mantıklı. Ne yaparsak yapalım virgül doğal akışı acele ettiremeyiz. Çünkü hepsinin kendi zamanı vardır. İnsanın kendi dünyasının da bir zamanı, bir ritmi vardır. Zaman ve ritmi ayırmış. Cümlenin sonunda bir hayat nasıl yaşanabilir soru işareti. Burada zaten cümle bittiği için nokta demiştik. Burası da uygundur. Ancak iki nokta açıklamalarda gelir. Burada bir açıklama yok arkadaşlar. Burada bir açıklama olmadığı için de uygun değildir burada kullanılması. O yüzden de bizim burada da cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. İki nokta sadece açıklamalarda olur. Kendisinden sonra bir açıklama gelmediği için orada nokta koyup cümleyi bitirmesi gerekiyordu. Hemen devam edelim. 16. soru. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcükler yapı bakımından aynıdır demiş. Şimdi kimliği ve yıllarda kimden kimlik türemiş, yıllar dediğimizde yıl, yıllar çokluk eki almış, çekim eki basit. Ekip olarak kurmaktan kurgu türemiş. Ustabaşı arkadaşlar birleşik kelimedir. Biraz birleşik, renklerin basit. Herkes belleğinden şikayet eder. Dönemin sorunlarıyla yüzleşelim. Bellemekten bellektir, türemiş. Dönmekten belirli bir hani dönüş arkadaşlar. Oradan dönem olmuş, türemiş. O zaman Denizli'yi alıyoruz değil mi? Cevabımız Denizli oluyor. Zamanımızı basittir. Önden öneri çekim ekleri aldığı, yapım eki aldığı için önden öneri türemiştir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olur. Devam edelim 17. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi farklı görevdedir? Mekansal darlık, nasıl darlık? Mekansal darlık sıfat. Sınırlı kullanılmış. Kullanılmak fiil burada. Nasıl kullanılmış? Sınırlı zarf. Burası sıfat da arkadaşlar. Burası zarf. Nasıl imkansızlık? Teknik isme geldiği için sıfat. Bakın çıktı zaten. Nasıl senaryo? Güçlü sıfat. Nasıl göstergesi? Bariz bir göstergesi. Bariz açıkçadır de arkadaşlar. Açıkça demek. O da sıfattır isme geldiği için. Zarf olan fiile gelen Bursa'da vardır. Cevabımız B arkadaşlar. 2 numaralı cümle. Geçiyoruz 18. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin öge dizilişi zarf tümleci belirtisiz nesne yüklem şeklindedir? Her zaman kendi gerçekliğinin içinde yaşayan insanlardanım. Kendi gerçekliğinin içinde yaşayan insanlardanım. Kim, ben, ne zaman, her zaman.
Ne zaman kendi gerçekliğin içinde yaşayan insanlardanım? Her zaman. Burada arkadaşlar nesne yok. Her bir yapıtını okuyuşunda bambaşka bir duygu atlasıyla karşılaşıyordum. Kim ben? Ne zaman karşılaşıyordum? Her bir yapıtını okuyuşta zarf tümleci. Ne ile karşılaşıyordum? Bambaşka bir duyguyla. Edat tümleci. O yüzden Bursa'da değil. İçimdeki yazarla bir biçimde tanışmasaydım herhangi bir eksiklik hissetmezdim. Hissetmezdim yüklem. Kim? Ben hissetmezdim. Ne hissetmezdim? Herhangi bir eksiklik, belirtisiz nesne. Evet. Ne zaman hissetmezdim? İçimdeki yazarla bir biçimde tanışmasaydım. Zarf tümleci arkadaşlar. Niçin hissetmezdim daha doğrusu? Cevabımız Ceyhan olur. Niçin hissetmezdim? İçimdeki yazarla bir biçimde tanışmasaydım. Ne hissetmezdim? Herhangi bir eksiklik. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. Denizli ve Edirne'ye de bakalım. Hepimizin hiç düşünmeden kabul ettiği davranış biçimleri çocuklara zarar veriyor. Zarar veriyor yüklem. Ne zarar veriyor? Hepimizin hiç düşünmeden kabul ettiği davranış biçimleri. Bu özne kime zarar veriyor? Çocuklara arkadaşlar. Burada da dolaylı tümlecimiz var. Anlattığım hikayeler yaşam içerisinde yakaladığım ayrıntılardan besleniyor. Besleniyor yüklem. Beslenen ne? Anlattığım hikayeler. Peki neyden besleniyor? Yaşam içerisinde yakaladığım ayrıntılardan. Özne, dolaylı tümleç ve yüklemdir arkadaşlar. Edirne'de cevabımız Ceyhan olur. 19'a bakıyoruz. Bu cümlede aşağıdaki kelime gruplarından hangisi yoktur? Sıfat fiil grubu demiş arkadaşlar. Bakın şuraya kadar olduklarına kadar sıfat fiil grubudur. Bağlama grubu dediğimiz ile ile beraber arkadaşlar burada bir bağlama grubu. Hatta risk ile güven kavramlarını modern öncesi ve modern dönemde dediği için aslında şurası tamamıyla şöyle bağlama grubunu oluşturuyor V ile beraber. Edat grubu demiş. Edat cümlede hiç edat göremedim. Eminim siz de görememişsinizdir. Birleşik fiil karakterize etmek arkadaşlar. Sıfat tamlaması baktığımızda mesela bu dönemleri demiş, sıfat tamlamasıdır. Modern dönem demiş, sıfat tamlamasıdır. Cümlede edat olmadığı için edat grubuna da var diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olur. 20'ye bakıyoruz. Birinci cümlede edat ve bağlaç vardır demiş. 20. soru. Mümkün olduğu kadar, kadar edattır ve bağlaçtır, bir doğru. İkinci cümle nesne ve yüklemden oluşmuştur. Bu öyküdeki olayların böyle bir üslupla iyi anlatabileceğini düşündüm. Kim? Ben. Neyi düşündüm? Bu öyküdeki olayların böyle bir üslupla iyi anlatabileceğini düşündüm. Evet, tamam, bu da doğru.
Geçiyoruz üçüncü cümleye. Yüklemin yerine göre devriktir. Geldi yüklemdir. Evet, yüklemi devirmişiz. Kurallı değil. Doğru. Dördüncü cümle isim tamlamasına yer verilmiştir demiş. Bakıyorum olayları yaşatabilecek ve gerçeklik duygusu. Ne duygusu? Gerçeklik duygusu. Bu da arkadaşlar isim tamlamasıdır. Beşinci cümlenin yüklemi geçişli fiildir demiş. Bakıyoruz, onu getiriyoruz. Yüklemimiz pekişiyor, onu pekişiyor. Arkadaşlar oluyor mu? Olmuyor. Onu pekiştiriyor oluyor, yani ettirgen yaptığımızda oluyor aslında. Hatta oldurgan yaptığımızda oluyor. Ancak onu pekişiyor, geçişsiz bir fiildir. O yüzden de 20. soruda Edirne yanlıştır. Cevabımız Edirne oluyor. Dil anlatım soruları bu kadar arkadaşlar. Paragrafta dediğim gibi bir çözüm yolu olmadığı için paragrafın öncelikle sizin çözmenizi ve yapamadıklarınızı, hiç yapamadıklarınızı bana sormanızı bekliyorum ki çok fazla soru çıkmıyor biliyorum. Bir dahaki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.